Arkadaşlar, burada da müzeye giden yolda Hüsamettin Dışarı Camisi diye yine tarihi bir cami var. bin beş yüz yetmiş dört yılında yapılmış. Hüsamettin Ağa Camii de deniliyor. bin altı yüz yıl yazıyor burada. Güzel estetik bir cami bu da tabii. Şöyle göstereyim size. Aslında Niğde'nin her köşesinde bir Selçuklu eseri bulmak mümkün. Ama arada kaybolmuş, apartmanların arasında boğulmuş çoğu. Maalesef tarihimize duyarsızız millet olarak. Çoğu burada halka soruyorum. Falanca cami nerede, filanca mescit nerede diye çoğu bilmiyor. Tarihimizin farkında değiliz. Yaşadığımız yere duyarlı değiliz. Atalarımızın yaptığı eserlere duyarlı değiliz. Harala gürele yaşayıp gidiyoruz. Çok acı bir durum.